Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize muhteşem bir sabah diliyorum. Evet, konumuz sağlık. Bugün güzellik de konuşacağız. Hem sağlık hem güzellik esasında. Medikal estetik uzmanı Doktor Nihat Dik şu anda yayın konuğum. Bugün dövme silmeyi konuşacağız. Değil mi hocam? Dö- dövme silme tedavilerini konuşacağız.
Dövme sildirmek ee, ya da bu Türkçe bir garip, dövme silme, yani olumsuz silme, yani yapma.
Evet. Dövme silme. <laughs> Yapma.
<laughs> Yapma. Yok öyle değil. E, dövmenizi sildirmek istiyorsanız e,
Hocam sizde de bayağı dövme var.
ya onlar e, e, sormayın, onlar çocuklarımın isimleri.
Evet.
E, e, klişe bir şeyle başlayayım.
Ne güzel.
E, geçmişte severek <laughs> yaptırdığınız ama şu an kurtulmak istediğiniz dövmeniz mi var diye başlayalım.
Yapılan, yaptırdığımız. Evet, genelde bu oluyor tabii.
Aynen öyle. Ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım?
Aa,
Kalıcı bir çözümü var mı bunun? Çünkü bazen sildirip de çok kötü görüntüler, lekeler vesaire gibi şeyler olabiliyor.
kalıcı bir çözümü var mı? Aa, on, on, onlar neden oluyor biliyor musunuz? Onlar aslında e, şeyde e, Avrupa'da, Amerika'da bunlar yok. E, orada çünkü bir dövmeni sildirmek istediğinizde, doktora gittiğinizde e, doktor size şunu söylüyor. İşte bu kadar seans sürecek. yirmi seans. Türkiye'ye geliyorsunuz. Abi bu iki seansta silinmez mi? Diyen, yani insan topluluğu var karşında.
Bir insan topluluğu oluyor. Hı hı.
Ee, hadi yumuşattın yumuşattın dört seans dedin. Hadi olmadı sekiz seans dedin, on seans dedin. Ben bir hastaya şey demiştim, bayağı da şeydi falan, renkli menkli şundu bundu. Dedim ki sen hiç bununla uğraşma. Bana dedi ki para kazanmak istemiyor musun abi ya dedi.
Renkli
Dedim oğlum bu dedim yani yirmi seans da silsek acaba gider mi emin değilim. <laughs> O kadar ki derisi yok. Deri hiç yok.
derisi, deri hiç yok.
Deri çok, bir de o kadar çok büyük bir dövme, o kadar çok emek, o kadar lazer atışı çok büyük paralar tutacak. Ee, yani ikinci, üçüncü seanstan sonra bu niye gitmiyor diye başına dert olacak.
Dert olacak. O yüzden almıyorsun.
E, o zaman en baştan doğruyu konuşmak lazım.
Çok doğru hocam. Siz her zaman zaten
Tabii ki. En baştan doğruyu söylüyor. Yani şimdi siyah dövmeler var, renkli dövmeler var.
renkli dövmeler daha mı zordur?
Renkli dövmenin dalga boyu, lazeri aynı olmasına rağmen onu ışığı yarı yarıya bölen bir içeride optiği var. Lazerin içerisinde bir optik var. Bir ara kafayı şey yaptım, gittim biraz mühendislik yaptım. Ee, bu lazer nasıl çalışıyor diye ya da işte tamir ettim bilmem ne. Yani ışığı yarıya bölüyor, beş yüz otuz iki nanometre, yemyeşil, korkunç, gözleri kör eden bir ışık. Bunun için işte özel gözlükler kullanıyorsun. Renkli dövmeler için bu. Hele sarıysa üf, çok zor. Çünkü sarı ışığı bizim lazer ışığı biraz zor görüyor.
Bazen görüyorum hocam kırmızı, mavi.
Bazen zor görüyor. Görmesi için jülünü, gücünü artırman gerekiyor lazerin. Lazerin gücünü artırınca da bu sefer deri yanığı olmaya başlıyor. Yani gidin dövme silme ile ilgili ne kadar dava varsa mahkemelerde hepsi deride yanık oldu diyedir. Sebebi de şudur aslında.
Oo.
Hasta der ki bir an önce silinsin. Doktor der ki yanık olur. O der ki biraz olsun. Yanık olunca da hır çıkar.
Hır çıkar. Çünkü sonuçta iz olur orada.
Hır çıkar. Evet efendim, bir dövme yavaş yavaş silinir.
Yanık demek iz demek. Eskiden hocam hatırlarsınız yanık olduğu zaman İzdir yani o.
Ee, evet.
Onun çözümü yoktur artık.
Evet, iz, iz yok, yok.
Eğer çayı döküp kaynar suyu eline meline bir yere dökersen, küçükken öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Ha ha. Evet, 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 evet.
Aa tamam bitti, iz oldu artık.
İz oldu.
Geçmiş olsun.
Şey, yani e, dövmede de böyle siyah dövmeler, eğer siyah gerçekten siyahla yapılmışsa, siyah dövmeler tabii çok daha kısa sürede başarılı bir e, Q-switch e, lazerle çıkabiliyor.
Hı hı.
Tabii geçmişte Q-switch ile çıkıyordu. Şimdi ben duyuyorum, yok Çin'den I P L gelmiş, e, işte çoklu e, dört yüz bin iki yüz nanometre arasında dalga boyunda ışık yayan, yani mübarek gökkuşağı gibi. <laughs> Ne olursan ol gene gel. Gidiyorsun güzellik salonuna, anti-aging lazerin var mı? Var diyor. <laughs> Çıkartıyor I P L'ini. Dövme silmeye gidiyorsun. Var mı? Var. Kılcal damar var. Var. Leke var mı? Var. Abi elindeki ne senin ya?
Var.
Her şeye aynı, bir de her şeye aynı on bin kutu, dolarlık kutuyu getiriyor. Ee, her şeyin içinde o var.
Hı. O var.
Tabii ki var. İçinde bütün dalga boyları var. Ama normal bir lazerin yüzde biri kadar etkili mi? Değil. Lazer sırf o iş için üretilmiş.
Hı hı.
O dalga boyu. bin altmış dört siyah dövme, beş yüz otuz iki renkli dövme. I P L dört yüz ile bin iki yüz arasında bütün dalga boyları var.
Hı hı.
Yani her şeyi kapsıyor.
Her şeyi kapsıyor.
Ama her şeyden azıcık azıcık.
Hı hı.
Her şeyden az az. Ha, gider, yapar mı? Yapar. Evet, yüz seans.
yüz seans.
Senin evet lazerle dört, beş, altı seansta yapacağını onda yüz seansta yaparsan lazerle aynı sonuca ulaşır mı? Ee, yaklaşık bir yirmi yıl sonunda evet. yirmi yıl gidersin.
yirmi yıl.
yirmi yıl lazerle bir yılda aldığın sonucu diğer o eğer bir de kaliteli bir I P L'se, hani diğer I P L'se o hem deride yanık yapar hem de skar oluşturur. Boya da gider mi? O kadar şeyden sonra bir yüzde on, yüzde yirmisi gitsin ya. Gitsin. Hadi yüzde otuzu gitsin.
Gitsin. Gitsin.
Gitsin ama deriyi de yaktın yani.
Deri de yandı.
Ya o da yandı. Sonuç sıkıntılı.
Bayağı zahmetli ya hocam.
Bunun için profesyonel cihazlar varken, bu profesyonel cihazlar da senin oturduğun şehirde varken ya da yakın bir yerde varken kendini niye riske ediyorsun?
Hı hı. Evet.
Sonu, başına gelecek sonuç belli. Karşındaki para kazanmak istiyor, sen de bunu sildirmek istiyorsun.
Evet. Son
Kimin eline düştüğün çok çok önemli.
Çok önemli.
<laughs> Kimin eline düştüğün çok önemli.
<laughs> Hocam.
Yani gerçekten bu işi profesyonel olarak yapıyor. Gerçekten profesyonel olarak bir, yani Türkiye'de mesela bu iş, Amerika'nın eyaletlerini bilmiyorum ama Türkiye'de bu iş doktorlara verilmiş bakanlık tarafından. Niye? Bu adamlar işte yetiye sahip, akıllı, e, derinin ne olduğunu biliyorlar, neyin ne olduğunu biliyorlar. Buna göre tedavi yaparlar. E bu iş için yatırım da yapmış bu adamlar. Gitmişler Q-switch almışlar, gitmişler Pico lazer almışlar.
Evet. Getirmişler.
E, çok çok değil mi? Şu an e, dövme silmede en e, iyi e, Q-switch lazer nedir? Pico lazerdir tabii ki. Saniyenin milyonda bir zamanında atış yapabilme e, teknolojisine sahip Pico, yani böyle bir Pico teknolojisi var.
Gücüne sahip. Hı hı.
Şimdi bunlar varken diğer tarafta hala asit sürdürme, hala içerisine derinin altına girip e, garip garip ilaçlar enjekte ederek boyayı yok etmeye çalışmak. Yani derinin altına çamaşır suyu enjekte eden var.
Ne?
E çamaşır suyu lekeleri söküyor ya.
<laughs> Sonuç, asit yanığı.
Hocam çok tehlikeli.
Çamaşır suyu bir asittir, bir asittir.
Asit yanığı. Asit.
Asit, derinin altına asit enjekte ediyorlar.
Of.
Üstünü çamaşır suyuyla siliyor, asitle siliyor. Ya bunlar tabii sonu hüsran, sonu tabii ki koca koca yaralar, koca şeyler. Hadi boya gitsin diye üzerine e, sıcak demir basanlar bilmem.
Tehlikeli.
O I P L dedim ya az önce, Çin malı I P L'ler. E git sıcak demir bas daha iyi.
Hı hı. Onun gibi bir şey o.
<laughs> En azından bedavaya gelir evde. <laughs> Öteki de onun, ondan farklı bir iş yapmıyor.
Ütüyü bas yani.
Aynen onun gibi bir şey yapıyor zaten.
Hı hı.
Tamam mı? İçerisinde tamam lazer ışığı var mı? Evet şu var mı? E sonuçta kristalden geçen düz bir ışığı kristalden geçirdiğin zaman gökkuşağı gibi zaten ışık verir.
Hepsini incelediniz hocam siz.
Tabii ki.
Hı hı. Ama Pico farklı anladığım kadarıyla.
Tabii ki hepsini çok inceledim. Tabii yani Q-switch bambaşka bir şey. Q-switch anahtarlı piko lazerler bu iş için özel üretilmiş lazerler. Bunlar leke tedavisinde de kullanılıyor. İşte melazmadır ya da spot e, lekelerdir. E, bu tarz lekelerde de çok çok başarılı kullanılır Q-switch lazerler. Belli aralıklarla Q-switch lazerle bölgeyi taradığın zaman onlar da melanini öldürür, yok eder, parçalar. Daha sonra tabii makrofaj aktivite onları oradan temizler. Ama şimdi Pico ile yapılan işin yerini hiçbir şey tutmaz.
Hı hı.
Onun için Pico ile çalışan, Pico teknolojisiyle çalışan lazerler tabii açık ara çok çok diğer yöntemlerden önde.
Hı hı. O çok önemli. Peki hocam seans...
Yani oradaki melanini hep beraber oradan patlatıp yok ediyor.
Şimdi mesela sizin elinizdeki...
Ben bunları sildirmem canım. Yani kocaman kötü yapılmış olmasına rağmen yine de silmem.
Yok yok. Yok yok tabii ki sildirmezsiniz ama bu kadar büyük olan mesela...
Bunlar, mesela bunlar, bunlar dört seansta gider.
Ha işte onu sormak istedim ben.
De, tabii dört seansta bunlar gider.
Dört seansta bu gördüğünüz bayağı büyük.
Ben, ben ama aynen ben dört seansta istesem bunları yok ederim. Ee, ama gelen hastalarım her zaman şunu söylerim. Ee, dört ile sekiz seans, eğer renkli dövme ise sekiz ile on iki seans.
Hmm, renkli her zaman daha fazla.
Sağlıklısı bu ama ufak tefek skar, ufak tefek deri yanığı, bilmem ne olacak, sen de bunlara ses çıkartmayacaksan, bunlar ama önemli değil şu dövme gitsin de diyorsan karşılığında e, bir para ödeyeceksin, bir de karşılığında e, bu kadar hasara e, razı olacaksan e, seans süreleri kısalır. Çünkü yüksek jül enerji vermenin bir karşılığı hep olacaktır. Yani çok yüksek verdiğin zaman evet bu bir seansta da gider. Ama karşılığında burada yanık, yara ve skar olur.
Evet bayağı.
Çünkü bu e, leke, bu şeyi, dövmeyi buradan yok edebilmem için, bu boyaları oradan yok edebilmem için çok yüksek enerji verirsem ne olur? Bir seansta hepsi yok olur.
Hepsi yok olur.
Ama deri de yanar.
Deri de yanar. O da gider.
Yani e, abdest ve kurbağa meselesi.
Yani hocam bu şey gibi işte on, yani evet çok doğru.
Değmesi lazım.
Yani işte onkolojide de mesela e, kemoterapi verilecekse yavaş yavaş veriliyor.
Evet, aynısı, aynısı, aynısı.
E, yani esasında aynı mantık.
Bakın tek dozda bütün kanseri yok edebilirsiniz isteseniz.
Evet.
Kemoterapinin işte gücü, şeyini bir artırın.
Hı hı.
Dozu artırın.
Ama bütün iç organlarını, bütün organlarını da mahvedeceksin kişinin.
Bütün, bütün, evet, e, kişiyi de, kişiyi de öldürür.
Evet.
Hem kişi ölür hem kanser ölür.
Neden kişiye üç haftada bir ya da ayda bir step step uygulanıyor?
Step step. Dö- bakın dövme silmek de böyle çok benzetmek istemem.
İşte Allah korusun.
Tabii Allah'tan herkese acil şifalar dilerim.
Acil şifalar dilerim.
Bütün e, kanser e, tedavisi gören e, veya olan herkese.
Aynen ben de. Ama hocam benzediği için söyledim ben. Konsept şey aynı, sistem aynı.
Evet, aynen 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 böyle. Yani burada deriyi yakıyorsun, altta da dövmeyi e, şey yapıyorsun. Tedavi olurken de öyle. E, yani diğer tedavilerde de öyle. Onun için dozunu ve haddini bileceksin.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Her zaman bekliyoruz.
Herkese güzel bir gün diliyorum. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir gün olsun. Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.